Günaydın.
Günaydın.
Tamam geçti geçti. İyiyim ben, iyiyim ben. Hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Gayet iyiyim, evet.
Günün kahramanı. Toplantıya hazır mısın?
Hazır gibiyim. Zaten çoğunlukla babam konuşacak ama ben de bir şeyler hazırladım.
İyi yaptın brocum.
Oho! Nerede kara kutu maddeleri? Ha? Hemen unutmuşsun hepsini. Oğlum yılların kara kutusunu açmadık mı? Ne yapıyorsun şu an?
Yok yok brocum. Ben bizi satmam. Gayet iyi gidiyorum. Gece bu bana gelmiş.
Ne diyorsun? Kırmızı alarm.
Bakıyor bir de böyle erimiş bir şekilde bana bakıyor. Ya dedim kızım olmaz. Yani senin aradığın şey bu topraklarda yetişmiyor dedim. Sen en güzeli şu kanepede uyu dedim.
Oğlum büyük bir sınav bu. Gerçekten yaptın mı bunu?
Yaptım yaptım. Bir de sabah kalkmış kıyamam bana kahvaltı hazırlamış. Ya dedim Gonca ben kahvaltı yapmıyorum ki. <laughs> Yüzü nasıl düştü bro görmen lazım. Yani tavrımı bilsin istiyorum kardeşim. Sen ne durumdasın?
Ben ne durumda olacağım? Gayet iyi gidiyor bizim. Hatta dün gece kendi yatağımda yattım. Ya.
Ayşe'yle.
Yok be oğlum, ona dedim artık kendi yatağımda kendim yatmak istiyorum dedim. Öyle kanepe falan yok artık dedim.
Allah Allah. Ayşe ne dedi?
Ne diyecek, paşa paşa kabul etti. Kararlı olduğunu hissedince o da anlıyor.
Aynen öyle brocum.
Buradalar. Hadi.
Heh, hadi. Koparalım şu işi.
Ah, dur biraz heyecan yaptım. Hadi.
Hadi koçum. Aralarında Türkçe bilen yok değil mi? Aman ha patlamayalım bir de.
Sakın ha, Sinan Bey var. Bu şirketler arası evliliği yapacak firmanın yetkilisi.
İnsan bir şans diler.
Ayşe.
Aa, buyurun Muhsin babacığım. Kerem'i soracaksanız az önce toplantıya geçtiler.
Biliyorum, biliyorum onu. Hadi sen de işlerini bırak, biz de beraber gel.
Ben mi?
Evet. Hiçbir şey yapmana gerek yok kızım. Oradaki heyecanı, stresi yaşaman bile bir tecrübe olur. Fena mı? Hem kocana kefil oldun. Ara sıra bakarsın. Fena mı? Hadi gel gel. Tecrübe tecrübe iyidir her zaman. Gel bakalım. Geç kızım sen şöyle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
You're welcome. Thank you very much.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Robert sizinle tanıştığına çok memnun olduğunu söylüyor.
Oo, biz de öyle, biz de öyle. Hazırsanız başlayalım.
Yes, we are ready.
Hazırız.
Gel babacığım.
Geç bakalım, bugün sen oturacaksın buraya.
Baba?
Bugün direksiyon sende, geç. Hadi. Hadi, bekletme insanları.
Ikigai.
Her sabah uyanmamızı ve güne devam etmemizi sağlayan güç.
Aynen öyle. Biz de işimize bu felsefeyle bakıyoruz. Her sabah bizi yatağımızdan uyandıran ve devam etmemizi sağlayan bir güçle. Bu yüzden kendini yenilemeye adamış, tekrarlamaktan kaçınan bir iş felsefesi benimsedik. Online bir alışveriş sitesi olarak yatırımlarımız her zaman teknoloji ve bilişim üzerine olacak.
Bu nokta bizim için çok önemli. Dünyanın her yerine satış yapabilmemiz için sınırları kaldırmamız gerekiyor. Bununla ilgili somut bir planınız varsa duymak isteriz.
Tabii ki. Ben İngilizce'de devam edebilirim eğer hızlandıracaksa.
Yo, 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 yo. Yok. Onu Amerika'ya geldiğimizde konuşuruz. Kendi ülkemizde, kendi dilimizden devam edelim.
Tamam o zaman. Devam ediyorum.
Oh, thank you. Good presentation. Thank you.
Robert hayranlık uyandıran bir sunum olduğunu belirtmemi söyledi. İşinize duyduğunuz duygusal bağ ve vizyoner bakış açınız takdire şayan. Genelde bu ikisini bir arada bulmak biraz zor oluyor.
Teşekkürler.
Öyleyizdir.
Bu arada bugün Rıfat Beylerle de bir görüşmemiz olacak biliyorsunuz.
Tabii tabii, siz onlarla görüşün. Bilahare toplantının sonucunu bize bildirirsiniz. Gerekirse sizle birlikte tekrar bir toplantı yaparız.
Yarın da bizim ofiste son olarak bir nihai kararımızda görüşmüş oluruz.
Tabii.
Peki.
O halde ben sizi geçireyim.
Thank you. Nice
Thank you. Thank you.
Memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz.
Memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz.
Thank you. Nice to meet you.
Ediyoruz.
Thank you very much.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bro sen var ya kralsın kral. Adamları bir sağdan vurdun bir soldan vurdun. Herifler şok oldu.
Yani şimdi iş bizde değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Ona getirdiler. Yarınki görüşmede de onu diyecekler. Aferin oğlum, aferin. Hani derler ya, önce can sonra canan diye. Ama insan baba olduktan sonra can da canan da evladı oluyor. Onun üzüntüsü de sevinci de o derece büyük oluyor. Aferin, gurur duydum seninle.
Sağ ol baba, sayende. Yarın da pürüzsüz atlattık mı tamamız.
Ya Muhsin babacığım, senin ağırlığında hissediliyordu toplantıda.
Evet baba, o nasıl bir çıkıştı bilsem bu ikigayı hiç kullanmazdım ben.
Yok yok dokunmayın, sevdim ben onu.
Bunu o zaman kutlamalıyız.
Aa iyi de peşin peşin sevinmeyin imzalar atılmadan. Belli ki bu adamlar her şeyi ince eleyip sık dokuyorlar. İmzalar atılsın, ondan sonra sevinirsiniz.
Ha yok Muhsin amca zaten böyle ufak kendi aramızda bir şeyler ya.
Aynen, şirket içinde basit biz bize bir şey yaparız. Bütün çalışanların emeği var baba. Büyük kutlamayı imza sonrası kaliteli bir mekanda yaparız artık.
Aynen aynen. Kimse dağılmadan şöyle ufak bir ofis parti.
İyi o zaman akşama kadar işleri toparlayalım hadi.
Ya bro ben de şu gömlekten bir kurtulayım geliyorum. Tamam.
Etkilendin mi sen? Ne o öyle baygın baygın bakmalar? Sen bu partiye bile gitmeyeceksin. Senin planların belli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?